Vallahi mazota bağlarım ben, başka bir şeye bağlamam.
Kiraların artma sebebi nasıl mazota bağlanır abi?
Her şey onun üstünde geliyor çünkü.
Her şey mazotla mı ilerliyor?
Her şey mazotla ilerliyor.
Mazot niye arttı?
Hayat mazotla ilerliyor.
Mazot niye arttı abi?
Mazot, onu bizi yönetenlere soracağız.
Siz sorun mesela, mikrofon burada yani biz buradan iletiyoruz, aracı biziz. Ne demek istersiniz?
Vallahi akaryakıt inerse enflasyon dibe çakılır. Ben onu söylerim. Akaryakıt. Üretim her şeyin başı akaryakıttır. Bunu unutmayın.
Mısın ev sahibi misin?
Ev sahibim ama kirada oturuyorum şu an, TOKİ olduğu için kira öder gibi ödüyoruz.
Son zamanlarda Sivas'ta ev kiraları arttığı söyleniyor. Bu konu hakkında bir fikrin var mı acaba?
Çok büyük derecede arttı tabii. Şu anda mesela 300'e oturuyorlardı oradaki insanlar. 700-800 oldu, 1000'e kadar çıkıyor. Mesela ben 900 küsür lira ödüyordum. Şu anda 1300 lira ödüyorum ödemesi. Bu da
Ya bu kiraların artması neye bağlıyorsun abi? Neden kiralar artıyor?
yani gördüğünüz ekonomi yani belli, her şey artış. Bugün otobüse biniyorduk 3 liraya, şimdi olmuş 8 lira. Yani her şey arttı, asgari ücret arttı ama bize bir faydası yok. Geldiği gibi geri gidiyor yani. Cebimizi bugün alıyoruz, yarın geri veriyoruz.
Bir de kiralık evlerde Sivas'ta yoğun bir şey var. Hani böyle talep var. Aynı zamanda bu talep hemen kiralar artmasına rağmen hani çok fazla evde tutuluyor hemen. Yani kiralar artıyor ama bir etki sağlamıyor bu.
Şimdi insanlar mesela uzak yerlerden yakın yerlere en azından kira vereceğime yol param olmaz deyip çarşıdan tutuyorlar. Çarşının kirası da bugün 1700, 1800 o civarlarda falan.
Ne düşünüyorsunuz ev kiraları hakkında?
Valla ben bundan önce bir yıl önce 900 liraya oturuyordum. Oradan çıktım. Çıkar çıkmaz yani başka bir yerden kira tutmak zorunda kaldım. Tabii kiracı bir sonuçta. 1300'e tuttum. Şu anda yani kontratım dolduğu zaman 1700 lira, 1800 lira ve şu anda Sivas'ta 1500'ün altında kira bulmanızın mümkünatı yok. Benim oturduğum mevki Yüceyurt mevki orada 2500'ün altında zaten ev bulamıyorsun. Zaten kimse evini de kiraya vermiyor. Şu anda ev fiyatları fırladığı için herkes evini satma derdinde. Milyonları buldu evler. Milyon TL'ler, herkes biliyor bunu. Kimse evini de kiraya vermiyor zaten. Emlaklarda zaten gezerseniz hiçbir şekilde ev yok. Yani dediğim gibi yani şu anda Fatih Mahallesi, yani Sivas'ın uzak bölgeleri 1500 TL. Ben Yüceyurt'ta oturuyorum, 27 Haziran Parkı'nın arka taraflarında 2500'ün altında ev kirası yok. Ben oradan 1400 oturuyorum, 1300-1400 civarı, yani Allah'a şükrediyorum 1300-1400 diye.
Ekonomi çok iyi.
Ekonomi çok. Kiralar arttığı söyleniyor.
Haliyle artacak. Yani bu biliyorsunuz pandemi dönemi geçirdik. Bütün dünya bu pandemiden etkilendi. Türkiye'de etkilenecek elbette. Yani kiralar arttıysa devletimiz de hükümetimiz yani gayet güzel zam verdi. Asgari ücret.
Çorabı ne kadara satıyorsun mesela?
Ben çorabı 5 liraya satıyorum.
Geçen sene ne kadardı, bu sene ne kadar oldu?
Geçen sene 2,5'du. Bu sene de 5 lira oldu.
Sen de 2,5 lira bir zam koymuşsun çoraba.
Ben şey etmedim, fabrikalar.
Fabrikalar.
Bunu yapan büyük ağababaları var. Bu hükümeti diyorlar ki Bizim düşürmemizin tek bir yolu var. Üretim yapmayın. Her şey dışarıdan dövizle gelsin bu ülkeye. Tayyip Erdoğan'ı yıkak diyorlar. Buna uğraşıyorlar hepsi.
Ekonomi mi? Sıfır.
Beğenmiyor musunuz? Neden?
Ya Belçika'daki haklarımız mesela burada yok.
Siz haklarınız olduğu için mi orada kalıyorsunuz?
Evet.
O yüzden dönmüyorsunuz.
Aynen.
Şu an tatile gelmişsiniz, ekonominiz iyi demek ki.
Şükür.
Abi ev kiralar arttı diyorlar. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Evet, kesinlikle Sivas'ta ev kiraları arttı çünkü yapılandan fazla rağbet var evlere ve evlerin fiyatı da arttı. Bunun en büyük nedenlerinden bir tanesi Sivas'taki Avrupacı çoğunluğu. Avrupa'da Euro kur dengesinden dolayı çok rahat olduklarından dolayı burada bir Avrupacı 5-6 tane ev alıyor, böyle yatırım yapıyor. Bu da ev fiyatlarının yükselmesine, rağbetin fazla olmasına sebep oluyor. Ev fiyatları yükseldiği zaman da otomatikmen zaten kiralar da yükselecektir. Bu da kaçınılmaz. Şu an kimse ev bulamıyor, kiralık ev bulamıyor. Ve Sivas gibi yerde de ev kiraları 3000 liradan başlıyor. 2,5-3 bin lira. Sivas için çok olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden kesinlikle bir sıkıntı var. Ben bunu Avrupacı <laughs> onlara bağlıyorum, hemşehrilerimize bağlıyorum. Maalesef
Peki onlar gidince düzelecek mi? Çünkü öğrenciler gelecek onlar gidince. İkinci üniversite açılıyor buraya.
onlar gidince düzelir diyemem. Çünkü hani onların da ülkeye kattıkları işte dolar falan var. Tamam, bir dolar getiriyorlar, euro getiriyorlar ama en azından fiyatlar bu kadar çok olmaz. Çünkü bir ev sahibiyle pazarlık yaptığın zaman evine kadar 2 milyon diyorlar. 2 milyon olmaz, 1 milyon, 1,5 milyon yapın diyoruz. Yok ben Avrupacıya satarım diyor. Bu şekilde de bizim halkımız eziliyor. Yani oradaki vatandaşlarımıza buradaki vatandaşlar ezilmiş oluyor.
Antalyalıyım.
Antalyalısınız.
Evet.
Antalya'da kiralar nasıl?
2000, 2500 gibi.
Siz nerelisiniz?
Ben buralıyım ya.
Ev kiraları?
Ev kiralar pahalı.
Neden pahalı?
Ekonomiden
Ekonomiyi beğeniyor musunuz?
beğenmiyorum.
Neden?
Beğenecek bir durum yok ki.
Ev kiraları arttı.
Arttı.
Ev sahipleri çok fazla arttırıyor ama hani %25 arttırması gerekiyor.
Evet, bu ev sahiplerinden de kaynaklanıyor.
Kiracılar ne yapsın?
Tabii. Kiracının yapacağı bir şey yok. Şimdi mesela benim çocuğuma ben ev kiraladım. Şimdi çocuk asgari ücrette çalışan kişi aldığı parayı da götürüp oraya verecek.
Sivas.
Kiracı mı kalıyorsun?
Şöyle bir 6-7 ay önceye kadar kiracıydım.
Kiracıydın, artık evin oldu.
Artık evim oldu.
Ne kadara kiraya kalıyordun?
Ne kadar ki öğrenci evinde kalıyordum. Şimdi artık ailemleyim. 700-800 TL civarı kiradaydık.
İki kız kalıyorduk. Sonra birden kiralar yükselmeye başladı tabii. O döneme denk geldi benim evden çıktığım zamanlar. Kiralar yükselince tabii biraz geçim de zorlaştı <laughs> bayağı. Öğrenciye özellikle de çok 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 zor oldu.
Öğrenciye çok zor.
Çalışıyorum tabii ama bu kesinlikle çok zordu.
Çalıştığın halde zordu yani.
Ki ev sahibi olmam da yani çok bir şey değiştirmedi. Yine hala geçim çok zor. Yani neden kiralar artıyor?
Neden kiralar artıyor sizce?
Şimdi bu zamlardan ötürü diye düşünüyorum. Geçim sağlamak için ev sahipleri doğal olarak bir şekilde kiracıya zam vuruyor.
Kiracıya zam vurmuyor mu? Yani siz şu an ev sahibisiniz, evde oturuyorsunuz.
Evet.
Size de zam vuruyor. Kiraya geçseniz yine vuracak.
Tabii kesinlikle. Ya bunun hakkında da çok <laughs> yorum yapmak istemiyorum açıkçası. Şimdi döngü mü diyelim bir şekilde hani geçim için yani ev sahiplerinde değil. Bunu bu hale getirenlerde suç buluyorum. Allah sonumuzu hayretsin.
Bunun düzeleceğini düşünüyor musunuz?
<laughs> Bunun düzeleceği yok, o da düzelmez ya.
Düzelir, neden düzelmesin ya?
Düzelmez.
Her şeyi atlattık sonuçta.
Yoksa hiç sanmıyorum düzelmez. Atlattık, neyi atlattık? Ben çok atlatılmış bir şey göremiyorum.
Sonuçta çalışansınız.
Ya çalışanım ama çalıştığım halde yani geçim çok zor. <laughs> Allah kiracılara yardım etsin, ne diyeyim. Ev sahipleri de biraz tamam çok çok fazla abarttılar. Hani tam sonuçta bir zamlar olmuş, evet anlıyorum ama yani bunu değerlendirip böyle 500 biraz birden zam koymak yerine hani 150-100 kiracını da kısıtlamadan sonra, çünkü durumu olan var olmayan var. Bilmiyorum. Yani bunu bu hale getirenler utansın diyorum, başka bir şey demiyorum.
Merhaba abi. Kiracı mısınız, ev sahibi misiniz?
Ev sahibiyiz.
Kiralar çok arttığı söyleniyor.
Bir bilgim yok o konuda.
Kiracı.
Kiracı.
Evet.
Burada mı? Buralı mısınız?
Buralıyız.
Ne kadara kirada kalıyorsunuz?
800.
800.
Evet.
Değişti mi kiranız?
Değişmedi.
Değişmedi. Değişecek mi peki?
Ya şöyle bir şey, zaten ocağın 15'inde zamlı yapıldı.
Evet.
Öyle.
Değişecek mi peki?
Yok şu an tam bir yıl.
Kiralar çok arttığı söyleniyor.
Ya zaten ben şu an 800'den oturuyorum ama bir yıl sonra herhalde benim de bir 2-3 olur gibi.
Memnun musunuz peki bu durumda?
Ya ben şu an 800'e oturduğumda memnunum. Çünkü benim şu an evimin fiyatı 2000 değerinde diyorlar.
İşte neden bu artış söz konusu?
Vallahi bilmiyorum ki ya. <laughs> Hiçbir şey diyemeyeceğim.
Kiralık evde çok fazla talep var. 2000 lira da olsa insanlar tutuyor.
Vallahi bilmiyorum. Bir şey diyemeyeceğim.
Ev sahibi misiniz, kiracı mısınız?
Kiracı. Yok, ev sahibi.
Ev sahibi mi, kiracı mı?
Ev sahibi.
Ev sahibi. Kiralar çok arttığı söyleniyor.
Yani Sivas'ta da aynı, biraz arttı. Doğru.
Neden arttı peki?
Ya talepten dolayı arttı herhalde.
Talep çok fazla yoğun ama kiralar da çok fazla.
Yani
Ama evde yok. Fazla evde yok. O da doğru.
nereden biliyorsunuz ev olmadığını?
Biz de aradık, belli bir müddet aradık, bulamadık.
Siz kiracısınız mı?
Yok, oğlumu aradım, buldum sonunda.
Oğlum ne kadara tuttunuz?
1500.
1500. Nerede?
Yani Gazi Sesi'nin orada.
İyi mi sizce kira 1500?
Valla biz tutarken pahalıydı. Ama şu anda iyi duruma geçti.
Ne zaman tuttunuz?
Yaklaşık 3 ay oldu.
Ev sahibi misin, kiracı mısın?
Ev sahibiyiz.
Ev sahibisin. Kiralar çok arttığı söyleniyor.
Evet, doğrudur canım.
Neden arttı?
Ekonomik krizden olabilir.
Aynen. <laughs> Aynen. Çok güzel işte. Karadeniz'den başladık, burada bitirdik.
Ama siz o zaman bu ekonomiden etkilenmeyensiniz.
Ay, turizmdeyiz.
Turizmdesiniz. Çünkü hani ekonomiden etkilen insanlar evinde oturur yani çayını içer.
Turizmdeyiz.
Siz etkilenmeyen tarafsınız. Bu yüzden kirayı arttırmadınız galiba.
Arttırmadık, arttırmadık. Çalışan da düşüneceğiz.
Ya gerçekten çalışan için de zor oldu.
Evet, çalışan için aldığı parayı helalından alacaksın kızım.
Ev sahibi misin, kiracı mısın?
Ev sahibiyiz.
Ev sahibisin. Kiralar çok arttığı söyleniyor.
Normal.
Normal.
Artabilir.
Nasıl normal yani? Artması uygun mu görüyorsunuz?
Fazla da uygun görmüyoruz ama sonuçta ev sahipleri için normal.
Şu an 2-3 katı arttığı söyleniyor burada kiraların. Aynı zamanda kiralık ev de yok yani bu artışa rağmen.
Yapacak bir şey yok. <laughs>
Ne yapsınlar, arttırmasınlar mı? Artsınlar mı? Hani bir yorum ne söylemek istersiniz?
Ya işte bir tarafta kasap, bir tarafta koyun. Koyun et derdinde, kasap can derdinde yani.
Neye bağlıyorsunuz bu durumu?
Ekonomiye.
Ekonomiye. Nasıl olacak bu ekonomi, düzelecek mi sizce?
Düzelir.
Nasıl düzelecek?
Yani birileri batacak, birileri çıkacak, sonuçta dengelenecek yani.
Biz ne yaparız bu ekonomi düzeltmek için mesela?
Biz bir şey yapamayız. Devlet büyüklerimiz yapar.
Devlet büyüklerimiz. Siz kira mı?
Yok.
Kendi eviniz.
Kendi evim.
Son zamanlarda kiralar arttılar diyorlar. Ne düşünüyorsunuz?
Arttı tabii. Ev değeri artınca kiracıya da artırıyorlar.
Neden arttı?
Vallahi ev sahiplerine sormak lazım. Aslında artmaması lazım.
Ev sahiplerine sorduk işte geçinemiyoruz falan diyorlar. Kiracı nasıl geçiniyor?
Yalan, yalan söylüyor.
Ev sahipleri geçinemiyoruz diyorlar.
Yalan. Yalan söylüyorsunuz.
Ne olacak amca böyle yani ev sahibi kirayı arttıracak. Kiracılar ne yapacak? Kiraya geçemeyecekler.
Vallahi aldığı maaşın zaten 1500 olursa ne yesin adam? Geriye kalıyor eğer ki asgari çalışıyorsa ya da çalışamıyorsa seyyarsa ne yapacak?
Ne yapacaksın? Sen şu an kirada otursan geçinebilir misin?
Şöyle böyle.
İyiyim kızım, sen nasılsın?
İyiyim valla. Ev sahibi misin, kiracı mısın?
Ev sahibiyim.
Ev sahibi misin? Kiralık mülkün var mı?
Yok kızım, yok.
Kiralar son zamanlarda arttıkları söyleniyor. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Çok arttı, çok arttı. Ev sahipleri çok uçuk artırdı.
Yani fazla fazla arttı. Aynı zamanda yani kiralık ev de yok.
Çok fazla. Kiralık ev de yok, satılık ev de yok.
Fiyatların artmasına rağmen kiralık ev yok.
Yok.
Demek ki bir talep var.
Talep var, inşaat yapılmıyor.
İnşaat fiyatları arttı.
Niye bağlıyorum bu kiraların artmasını, inşaat fiyatlarının artmasını?
Tümünü ev sahiplerine bağlıyorum.
Ev sahiplerine.
Ev sahiplerine bağlıyorum.
Ev sahipleri neden böyle bir şey yapsın ki?
Biraz vicdanlı olsunlar.
Ama evet, ev sahipleri vicdanlı olsun ama onların da sonuçta bir şeyleri yok mu hani giderleri? O evden kazanıyorlar belki de.
İşte devlet %25 artır diyor, onlar %80 artırıyor. Onlarda da artışlar var tamam da anlıyorum da devlet %25 dediği zaman onların %50, %80 artırmasının bir mantığı yoktur.
Sahibi misiniz, kiracı mısınız?
Ev sahibiyim.
Ev sahibisiniz. Kirada eviniz, mülkünüz var mı acaba?
Var.
Var. Ne kadara kiraya verdiniz? Ne kadardı, ne kadara verdiniz?
4-5 sene 500'e oturdu. Pandemiden dolayı 100 lirayı zor şer arttırdım yani. Çekinerek.
Hala evinizde mi?
Aynen, aynen. Hala evimizde memnunuz.
Sivas'ta çok yoğun bir şekilde kiraların arttığı söyleniyor.
Çok doğru. Çok doğru.
Eviniz nerede bu arada?
4 Eylül.
4 Eylül'de.
Stadyumun üst tarafında. Şu an evlerin ortalama fiyatları 1000-1250'ye gidiyor. Biz artırmadık.
Siz neden arttırmadınız?
Olsun, karşıdakini de düşünmek lazım. Yazık yani.
Sivas mısınız acaba?
Sivaslıyım.
Ben de Sivas.
Siz de Sivaslısınız. Nerede oturuyorsunuz?
İzmir.
Mersin.
Kiracı mısınız, ev sahibi misiniz?
Ev sahibi.
Ev sahibi.
Kirada eviniz var mı?
Kiracıydık, yeni ev sahibi olduk.
Son zamanlarda kira fiyatları arttı. Bu konu hakkında bir şey söylemek istiyor musunuz?
Ya ekonomik enflasyona göre olunca ev sahipleri de haklı, kiracılar da haklı. Ama şu an için değerlendirme yapamıyorum tabii ki de.
Bazı kiralar asgari ücretin üstüne geçtiği söyleniyor. Bu konu hakkında hani yaşadığınız şehirlerde nasıl?
Ya bizim İzmir'de tabii ki de yüksek.
Yani Mersin Tarsus'ta kira ev sahibi olman lazım orada. Kiracı değil.
Öğrenciler falan nasıl mesela?
Öğrencilere daha çok.
İzmir Buca'da yaşıyorum ben mesela.
Evet.
9 Eylül Ege Üniversitesi. Onlar çok mağdurlar. Özellikle bir de öğrenci olduklarını bildiğinden dolayı ve bizim kendimizin de kirada evimiz vardı.
Ne kadara kiraya veriyordunuz mesela?
Yok, benim babamlar daha makuldü ama hani en düşük 2500'den başlıyor.
Sivas'ta oturuyorsunuz.
Aynen. Yani
Kiracı mısınız, ev sahibi misiniz?
ya kendi evimiz var ama kirada da evimiz var.
Ne kadara kiraya verdiniz?
Yani şu an şöyle bir durum var, yani kiralar 2-3 kat arttığı için hani kiraladığımız çevrede biz de o şekilde yapmak zorunda kaldık. Çünkü mesela kiralar çok uçuktu ama biz gene makul bir seviyede tuttuk. Hani 3000 civarında bir kiraya verdik ama hani yeni numunenin oralarda.
Nerede eviniz?
Aha.
Ne kadardı geçen yıl, bu yıl ne kadar oldu kira?
Ya bence geçen seneye göre şu an merkezi yerlerde 5 kat falan arttı. Aşırı bir pahalanma var. Normal yerlerde de 2-3 katına çıktı. Mesela semtten daha uzak, merkeze daha uzak yerlerde 2-3 katına falan çıktı.